Adım Mustafa Aras. Yaklaşık 20 yıl önce bu işe başladım. Eski fırıncılardanım. 20 yıl önce abiler, kardeşlerden ayrıldım. Bu işe, yani yumurta sektörüne başlama kararı aldım. Elhamdülillah Mevla Teala da bizi bu işte istihdam eyledi. Başarılı da olduk. Yani biz çalıştık, Allah da verdi. Sermayemiz şu: çalışmak ve dürüstlük. Yumurta, yumurtanın yanında peynir çeşitleri, Bitlis, bidon peynir, koyun peyniri, Elazığ'dan şabak peyniri, Erzincan'dan. Biz bunları satıyoruz. Artı bunun yanında salam, sosis, sucuk, zeytin, bal, reçel, helva işte çeşitleri, bunları yanında bulunduruyoruz. Genelde sıcak satış yapıyoruz. Sabahları araçlarımızı yüklüyoruz. Belli bir müşteri potansiyelimiz oluşmuş. Bunun üzerine bazen eklemeler oluyor tabii. Yani arayanlar oluyor. Biz genelde Adana içi dağıtım yapıyoruz. Adana dışında bir Tuzla'ya gittiğimiz var. Bir de Akçatekir Yaylası'na. Adana dışında sadece bu iki yere gidiyoruz. Bu iki yerin dışında biz bir yere gitmiyoruz. Yani gitmeyi de düşünmüyoruz. Çünkü ancak yani buraya yetiştirebiliyoruz.